Bu durumda şu anki modda bir deneyim ettik. Bu kadar. Ama şimdi daha güzel bir oyun deneyim edeceğiz arkadaşlar. Kastina sesli film sahneleri koysunlar. Keşke. Ama Kastina modlamaz büyük ihtimalle. Keşke. Şimdi bir oyun daha deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, deneyeceğimiz oyun Red Dead Redemption. Red Dead Redemption geçen gelen e, güncellemeyle, ilk senede olan güncellemeyle oyunda bayağı bir F P S artışı oldu. Artık normalde kırk elli F P S çalışan oyun e, altmış yetmiş hatta seksen yüz F P S'e kadar çıkabiliyor sisteminize bağlı olarak. Ve Red Dead Redemption'ı günümüzde standart kalitede oynayabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntısı olmadan. Mükemmel. Artık yani V D'de oynamak istiyorsanız X N emülatörünün son Kanada sürümündeki son versiyonu indirin. Sonra oyunuza bakın. Sol üstte F P S sayıcı yazıyor, görebilirsiniz. Şu an oyun gördüğünüz gibi elli altı altmış F P S'te. Yani oyunun orijinal hardware'inden çok daha iyi kalitede oynuyorsunuz. Keşke oyun açınca işlemci seksen derece olmasa bir de. Adamın Wolverine efekti kullandığı yere bak. bin T L PlayStation üç aldım. Yani aynen bin T L PlayStation üç al abi, sonra yedi yüz yirmi p otuz F P S oyna bu oyunu. Çok güzel. Neyi sakin ol. Her kastın gördüğünde skip ediyor yazıyor ya, yazıyor ya. John olmaz zaten, Morgan daha iyi.
Daha düne kadar esrarengiz kasaba sövüyordun, ne oldu da bir anda fanı oldun? Discord Pepe bile Pacifican Orta West var, lütfen liseli velet dediğin insanlardan özür dile.
Ee, Murat Bey'in bana esrarengiz kasaba söylediğim bir kısım getirip bana atarsan özür dilerim. Yok, X N'le emülatör Yusuf. Ha, birinci T I'de oyun açmazsan daha iyi olabilir. Birinci T I'de oyun açmazsan daha iyi olabilir.
Evet, Red Dead Redemption. Şu an gördüğünüz gibi ben bu arada patch'i kuramadım. Sadece V C kapattım. O yüzden sadece maksimum altmış dört F P S'e çıkıyor. Normalde daha da yükseliyor yani F P S ama benim şu an altmış dört F P S yukarısı alamıyorum gördüğünüz gibi. Ama bildiğin şu an oyun altmış F P S yani. Bildiğin. Grafikler neden leş? Abi grafikler leş değil, hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu grafikin arttırılmış hali. Normalde oyun bu. Yani normal Red Dead Redemption bu arkadaşlar. PlayStation üç ve Xbox versiyonu bu. Siz bunu bir de bilgisayarda A M D Fireside F X ile daha da keskin yapıyorsunuz yani. Yani normal oyun bu bir de arkadaşlar yani. Yapmayın.
Ayak izleri nerede Görkem?
Allah, onu Rockstar Games soracaksın abi, üzgünüm ama. Bir de normalde mesela Red Dead Redemption kasaba içerisinde falan yirmi F P S falan oluyordu biliyorsunuz. Çok fazla insan oluyor, yirmi F P S on beş F P S'e kadar düşüyordu ama şu an şehirde bile yine kırk beş F P S oluyor ki burada da yine çok büyük bir F P S artışı var yani. Evet, sanırsam artık Red Dead Redemption'ı bitirebilirim. Hatta belki yayında bile bitirebilirim. Ne kadar oyun sıkıcı olabilir ki maksimum.
Mister Marston! Mister Marston, over here! You must be John Marston.
Sometimes.
I'm Jake. Your friends from Blackwater hired me to guide you.
Ben şu eğlenceler cuma bitiriyorum.
They ain't my friends. Pleased to meet you, Jake.
I got the horses saddled up and ready out front.
Ama Red Dead Redemption sonuçta sonunda böyle akıcı altmış F P S oynamak çok mükemmel bir şey yani. Rockstar'ın yapamadığını, yapmadığını
All righty, Mister Marston, let's get.
birkaç grup insanın yapması da Rockstar'ın ne kadar aciz bir şirket olduğunu gösterir yani.
Easy on the spurs now.
Gerçekten.
We don't need to draw undue attention.
Gerçekten.
Go!
Şu an bildiğiniz altmış F P S Red Dead Redemption oynuyoruz yani. Hangi tuş oğlum mu? V B'ymiş.
Slow up.
Şimdi Rockstar sordu. Kime, kime söylemem gerekiyor abi? iki bin onda çıkmış bir oyunu on senedir
So it's Fort Mercy you want to visit?
That's right.
bilgisayara getirmeyen, remaster yapmayan, port etmeyen, oyunu otuz F P S yedi yüz yirmi p alet bir cihaza esir eden adamı ölecek miyim?
Nobody up to the fort in a long time.
Şirket ölecek miyim bir de? <laughs> İşte de klavye mi? Abi klavyeyi sal. Hayır.
Are you planning on spending any time in Armadillo, Mister Marston?
Getirmek zorunda mı? Evet zorunda. Tabii ki zorunda.
I doubt it. I ain't planning on staying very long.
Well, if you're fixing for some female company, you can do a lot worse than Armadillo.
Mafya iki'nin grafik on kat daha iyi.
Fine as cream gravy they are. Not like thieves Landing.
Ee,
Dang, those girls ain't even fit for a drinking man to hold up with.
yani Mafya iki'nin grafikleriyle bu
I'm a married man, I'm afraid.
Ain't we all?
pek karşılaşılmaz gibi. Ama Şöyle düşün, sen bilgisayar oynadığın için Mafya ikinin grafikleri daha iyi geliyor. Sen iki tane monitör koysan yan yana, tamam mı?
Yeah, yeah.
İkisini de PlayStation üç açsan. Birinde Mafya, diğerinde Red Dead Redemption açsan pek bir fark hissetmezsin yani.
Yeah. Well, it was the marshal who hired me, Lee Johnson. Do you know him?
I think I heard his name.
Says he got a telegram from some Blackwater big bugs asking for a guide.
Hayır, klavye mouse'la da işkence pek bir fark var mı?
I guess it's none of my business.
That's right.
Xbox'ta oynanıyor. Ama orijinal hardware'den bahsediyorum. Filmler gece abi. D J modu yok mu? Yok, yok.
You ain't very talkative, are you?
Daha modumuz yok, üzgünüm.
Nope.
I'm just chewing the dog, mister. That's how I am.
Daha modumuz yok.
I don't mean nothing by it.
Trust me, there's things you better off not knowing.
Evet, Xbox'ta yine Xbox Series S olanlar falan yine oynuyordu, Xbox One X olanlar. PlayStation olanlar yani bu oyunu PlayStation üç dışında oynayamıyorsunuz.
You don't look much like no Blackwater fella.
That's because I ain't.
PlayStation olanlar direkt patlıyor yani, düşünsenize.
If I'm being honest, I don't care much for those highfalutin big city types.
Bir oyun var sadece PlayStation üçte oynanıyor. M G S dört.
Not much at all.
Başka oynamanız için hiçbir seçenek yok.
Blackwater ain't much of a city, more of a town with delusions, but no, me neither.
Bir bölüm oynayayım neyi, sıkıntı mı var? Deneyim M G S dört. Abi ilk önce M G S üç remake çıksın da sonrasına bakarız.
A fella told me he was out in Blackwater a few months back and saw one of them newfangled carriages without horses.
Is that so?
Hey, you wind 'em up like a clock.
Kojima'ymış. Ya orada Kojima'yı da söylemiyorum. O birazcık da Microsoft'muş yani.
Damnedest thing he ever saw without the aid of liquor, he told me.
Microsoft'un Xbox üç yüz altmışta kullandığı teknoloji birazcık
Times are changing fast, that's for sure.
ee, saçmalık. Mesela Xbox'ta disk şeyi var.
Damn coyotes. What a waste of goosery.
Bir disk atıyorum Blu-ray disk oldu. yedi buçuk gigabayt aşamıyor.
Not far now. You'll see the fort when you get to the top of this hill.
Yani Kojima'nın M G S dördü Xbox çıkarması için de böyle on on beş D V D'li Blu-ray'li bir oyun çıkarması lazımdı.
See ya.
Kojima böyle bir şey yapmaktan hiç yapmayayım dedi, vazgeçti yani.
Load up now.
Listen, mister. This here is what's left of Fort Mercer. Some gang rode in and took the place over.
So I understand.
This is where we part ways, friend. You have yourself a good time. <laughs>
Tamam Mahmut Tuncer. Burada çatışıyorduk değil mi lan? Bir de çatışalım da. iki bin altmış altmış F P S oynatır mı? iki bin altmışta büyük ihtimal oynayabilirsin, evet. İşlemciye de iyi olduğunu varsayıyorum. Oyun iki saatte çatışma yok mu? Oğlum burada çatışmıyor muyduk? Buradan şey yapıyorduk. Yukarıda adamlar çıkıyordu, headshot falan atıyorduk. Hayır, lütfen.
Bill! Bill, I've come for you!
İki tane bin altı yüz elli, iki tane aynı soru. Neyu'dan ve Elmi Speed'den aynı anda.
Bill Williamson!
Aynı soru. Çok garip.
Come out here right now!
Sadece ile yok yani.
Go away now, John.
bin altı yüz elli ile oynayabilirsin büyük ihtimalle.
Don't make me kill you. Nobody needs to kill anyone, Bill.
You must think I was born yesterday. You always did think I was an idiot.
Evet, bilgisayarda altmış F P S hacker.
That ain't fair, Bill. You were as my brother. I've come to try to save you.
<laughs> Oh. Do I look like I need saving?
Oyun ortalarında. Oyun ortalarında mı çatışıyorduk burada ya?
Bill, please. They want to kill us all.
Çok sıkıntı bu niye? Mesela yedi gigabayt falan.
I can help you.
Oğlum Xbox'ta Xbox sıralaması yedi gigabayt oyun.
You never tried to save me before. You only seemed to save yourself.
Ne emülatör yeniliyorsun, o kadar basit hacker. YouTube yazsan çıkar yani.
Bill, I implore you think about this.
<laughs> You implore me? <laughs> You implore me. You always were one for fancy words.
Açmaz Afrika. Emülatörü bir deneme.
<laughs> Oh. Well, things are different now, John.
Yok ne, yayında oynamak daha güzel.
Now I'm in charge! No more Dutch!
Lan Dutch dedi lan. Lan Dutch dedi.
And no more you.
Dutch'a gönderme mi acaba? R D ikiye gönderme olabilir mi? iki bin ondan oha R D ikiye gönderme yapmışlar.
Implore. I, I implores you to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time.
Yok, emülatör yapmana gerek yok ilk senede, hiçbir ayar yok yani. Sadece oyun açıyorsun.
Well,
Oh. <laughs>
Oğlum bu oyun böyle miydi lan?
Poor John.
Kedim kucağımda Dutch'ı duyunca yere atladı. Ya harbiden bu mu öldüğümüz adam amına koyayım? Bir de bu adamın Morgan'ın valisi diyorlar ya.
G T X dokuz yüz seksen otuz F P S verir mi?
Oğlum deneyin arkadaşlar. Denemekten zarar gelir mi? Bu da sorup endişeye düşmek yerine, düşünmek yerine geceleri oğlum acaba kaç F P S alırım diye düşünmek yerine deneyin, yedi gigabayt oyun. İndirin, ne, ne kaybedersiniz? on gigabayt. Ya on gigabayt indirmek iki buçuk dakikalık iş yani. Birin sonu, ha, evet, birden ön-, önce geçiyor evet. Dude abi ciddiye alma. Şaka yapıyoruz abi. İlk defa yayına geliyorsun. Gerçi iki aylık abonen yok mu oğlum senin? Nasıl beni tanımıyorsun? Hayır, R P S üç değil, X N, Xbox üç yüz altmış emülatörü. Evet, kasabada yine en düşük otuz sekiz F P S'e falan düşüyor. En minimum oyunu kırk F P S oynayabiliyorsunuz yani. Ne oldu şimdi? Öldük abi.
Açık yerlerde de böyle elli, elli beş altmış F P S'e kadar daha da yukarı çıkabiliyorsunuz. Arkada daha fazla insan vardı. Arkada derken burası mı? Pelles, Mehmet S B abone hediyesi. Teşekkürler Pelles abone hediyesi için. Türkçe yaması yok mu oğlum? Emülatördesin, ne Türkçe yaması? Burada birileri yok muydu? Vallahi birileri yok gibi abi. Bu dört beş adam çıkıyor. Hatta patch'le beraber şuradaki ağaçları falan da silebiliyorsun yani daha fazla F P S almak için. Ağaç çimen kaldırabiliyorsun oyunda. Yaşayan şehir.
Mister Marston, back in the land of the living, I see.
Figured it's about time I started paying back that fifteen dollars.
I sure can use an extra pair of hands round here. Let's see if we can get you back in the saddle.
Rockstar neyi yapmış? Boş boş yürüme görevi mi yine? Evet, doğru, haklısın.
There's the foreman's office. It's also where we lock up good-for-nothing outlaws, such as yourself.
üç bin yetmiş on beş K bile akıyor oyun.
I'm happy enough with my current quarters right now, Miss MacFarlane.
Tavuk öldürsem hatırım ne olur ki?
I picked out a fine horse for you. This is a patrol! You might need those bullets!
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Come on, time for you to see what a real ranch looks like.
Bir altmış seviyede oynayabilir miyim? Deneyebilirsin. Deneyebilirsin. Oğlum silahımı nasıl kaldıracağım lan? Geri hangi tuş? Silah kaldırmak. Tamam, kaldırdım. Ormancı da Eko'ya abone hediyesi teşekkür ederim. Ormancı abone hediyesi için. Lan yanlış yere gidiyoruz. Lan yanlış yer. Tamam dur, buradan dolaşırız herhalde. R D'deki yüksek ayarlarda bin elli Ti ile oynadım. V D'deki yüksek ayarlarda bin elli Ti ile mi oynadın? on, on beş F P S falan mı oynadın oyunu?
To your right is the general store. You won't find Parisian high fashion, but it's good for the essentials.
Very convenient. I don't think I've ever seen a ranch with its own store before.
Oynamasan daha iyiydi abi. bin altı yüz elli, umarım bin altı yüz elli abi. Umarım bin elli Ti değildir.
Giddy up! And here's the corral. This one's for the horses. What do you think?
I'm no expert, but it certainly looks like a fine corral.
Abi sen V D'de iki yerine Red Dead Redemption iki falan oynamış olmayasın.
I suspect you've stolen more horses than you've broken.
Now, where'd you get such an idea?
First impressions are hard to erase. That's the train station. Things sure have changed since the line finally got finished, bringing in all sorts of new folk like yourself.
Altı abi. Abi seni kandırmış olabilirler Blank. Bence oyunu tek abi bak. Seni kandırmış olabilirler.
Is that such a bad thing?
Change is only good when it makes things better.
Oyun boyuydu işte. Blank sen bunu oynamış olmayasın abi.
That's the barn over there.
Demek ki birinden beşte de Red Dead iki almış.
Pa built it himself when I was just a little girl. And here we are, back at the house. Let's stop for a while before we head out on patrol.
Atın kılı yine piksel piksel.
You'll get no complaints from me, Miss MacFarlane.
Atın kılı piksel piksel. O şeyden kaynaklı ya.
Whoa there!
Ee, bir şey diyeceğim, kızacaksınız ama. Yani konsoldan kaynaklı, yapacak bir şey yok. Ya o kadar piksel piksel değil yani. Sadece uzaktan çok daha kötü gözüküyor tabii şey olmadığı için. Anti-aliasing falan olmadığı için.
Beyler enayinin birine yüz liraya Red Dead iki sattım.
O senin bilgisayarın çöplüğüne. Benim bir Red Dead ikim böyle değil. Üzgünüm. Ben ne yapacaktım görevim ne? Bir saniye. Atı dedi. Ya Rockstar Games. Ananı sikeyim Rockstar Games.
Come on.
Al. Al atı koydum doluya, tamam mı? Bir de ananı sikeyim bağla diyor. Orospu çocukları. Al bağladım. Mutlu musun Rockstar Games?
Well, are we going inside?
Neyse vurmayacağım. Neyse vurmayacağım. Birazdan bu köyde tavuk katliamı yapıp çıkacağım ama oyundan, biliyorsunuz değil mi?
How about a cold drink, Mister Marston?
Thank you, ma'am. Getting shot then riding a horse seems to take it out of you. I could use a rest.
Sure. Come on in. I'll show you the house and then you can sit for a while.
Thank you.
<laughs> Sövüyorum zaten. Tamam anladım neyi. Tamam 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 anladım ben. O yazım hatası hakkından düşündüğün
Miss Marston,
Miss MacFarlane.
şey.
remember me telling you about the trouble we've been having with rustlers and other undesirables?
Lanetini ekleyelim.
I do.
Yok oğlum, kapatacağım, yeter bu kadar denemek.
Will you help me keep watch on the... Come on, then. Let's mount up and take a look around.
Oyun bana silah da vermişti artık. Nereden orospu çocuğu tavuklar? Neredesiniz lan? Tavuk öldürmeye gideceğim. Nerede bu tavuklar?
Well, excuse me.
Tavuk var mı? Tavuk var mı? Sabah tavukla uyudur. Ama şu an gece. Gece olduk için dolaşmaya gerekmiyor mu? Gece tavuk mu olmaz mı? Ortalama Skyrim oyuncusu. Aa yine at bulduk. At da olur. At da olur. At da olur. Neyse sabah yazmış, bir de suçu bana atma git.
We'd best get moving. This is a dangerous time of night for us.
Ateş edince çok büyük bir ışık efekti çıkıyor ya, fark ettiniz mi? Neyse arkadaşlar, kısacası Red Dead Redemption bir şu an bilgisayarda gayet oynanabilir durumda. Ee,